Yüzbaşı Bozkurt'la konuşup yerlerini öğrenelim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Hadi oğlum çabuk.
Kutalmış Paşa komutanım.
Çevre güvenliği alın. Emredin komutanım.
Yüzbaşım, Seyfi'ye ulaşamıyorum. Bulundukları yerin sinyalini kestiklerini düşünüyoruz.
Biz de ulaşamadık henüz komutanım.
Konumunuz nedir?
Komutanım, ilerlemeye devam ediyoruz. Fakat çevredeki terör gruplarıyla karşılaşmamak için azami dikkat gösteriyoruz. Bu da bizi yavaşlatıyor.
Anladım yüzbaşım. Doğru olanı yapmışsınız. Yolda yaşayacağınız bir çatışma sizin daha da gecikmenize neden olacaktır. İrtibatta kalalım.
Emredersiniz komutanım. Ya. Hadi durmak yok Kılıç.
Of. Nasıl bir cehennemin ortasında kaldık ya. Acele etmemiz lazım. Acele edince de diğerlerinin hayatını riske ediyoruz. Albayım, yüzbaşının zamanı kalmamış olabilir. O çocuğun zamanı kalmamış olabilir.
Onların yaşamasını istiyorsan teslim olacaksın. Zaten o yüzbaşının çok bir zamanı kaldığını sanmıyorum.
Albayım ne yapıyorsun?
Çekil önümden Seyfi.
Hayır, vallahi çekilmem.
Seyfi, en doğrusu bu.
Neymiş en doğrusu?
Ben teslim olacağım. Siz de buradan çıkıp gideceksiniz.
Olmaz öyle şey komutan.
Buna müsaade etmeyiz.
Gerekirse ben de savaşırım. Yapmayın bunu.
Kağan Yüzbaşı'nın zamanı kalmadı. Anlamıyor musunuz? Başka çarem yok. Hem bütün bunların tek sorumlusu benim. Hepsi benim yüzümden oldu. En azından şimdi üstüme düşeni yapacağım. Böylece bir şansınız olur ve Kağan Yüzbaşı'yı kurtarabilirsiniz.
Kopuz baba, Kopuz baba. Kurban olayım yapma. Bak, Kutalmış Paşa. Sonra İzbandut Yüzbaşı buraya gelmek için bütün yolları deniyorlardı. Ben bunu biliyorum. Kurban olayım, gözünü seveyim. Biraz daha bekleyelim ne olur.
Kağan Yüzbaşı'nın zamanı yok diyor. Anlamıyor musun? En azından şu hayatta bir kez daha birinin benim yüzümden ölmesine izin vermeyeceğim. Çekil.
Vallahi çekilmem, çekilmem.
Albayım, onu hayatta tutmak için elimden geleni yaparım. Lütfen yapmayın bunu.
Hayır albayım. Göz göre göre buna müsaade edemeyiz biz.
Kopuz babam. Bu iblis gün doğana kadar vakit vermedi mi? He? Kurban olayım, gözünü seveyim, bekleyek ha. Biraz daha bekleyek.
Allah'ım, gördüğüm her yerde canım oğlum var sanki. Sen onu bana bağışla. Sen onu koru Allah'ım. Sen ona yardım et. Sen onun gücüne güç kat. Sen onun cesaretini sonsuz kıl Allah'ım.
Sen ki her iyiliği, her güzelliği yaradansın. Sen bu güzel bayrağımız için savaşan, haydutların üzerine aslanlar gibi giden evlatlarımıza kalkan ol ya Rabbim. Onları sağ salim bize eriştir. Eriştir ki onların dönüşleriyle evimiz, barkımız, yurdumuz çiçek açsın, mis koksun.
Ümitsizlerin ümidi. Biz anaların sığınağı. Sesimizi, duamızı duyan Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. Sen oğlumu, Kaan'ımı, sen cümlemizin çocuğunu, sen bizim Mehmetçiğimizi, Mehmetçiğimizi koru Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.